Dünya Türk İş Konseyi, Almanya'nın başkenti Berlin'de, tanışma ve yol haritası belirleme toplantısı düzenledi.
Dünya Türk İş Konseyi Almanya olarak, Türk-Alman İşverenler Birliği'nde, Tanışma ve Yol Haritası Belirleme konulu bir tanışma ve fikir alışverişinde bulunma toplantısı düzenledi. Açılış ve selamlama konuşmasını T D U Başkanı Remzi Kaplan'ın yaptığı etkinlikte, daha sonra Avrupa'daki Türk iş insanlarının öncülerinden olan ve hem Avrupa'da hem de Türkiye'de yatırımları bulunan Dünya Türk İş Konseyi temsilcisi Kemal Şahin söz aldı. Şahin burada yaptığı konuşmada hedefin Türkiye ile Almanya arasındaki başta ekonomik olmak üzere tüm ilişkileri güçlendirmek olduğunu söyledi. Yoğun ilgi gösterilen toplantıya, Türkiye Cumhuriyeti Berlin Başkonsolosu İlker Okan Şanlı da katılarak bir konuşma yaptı. DİTİK'in T D U'nun salonunda düzenlenen etkinliğe Berlin başta olmak üzere Almanya'nın çeşitli bölgelerinden çok sayıda Türk iş insanı katılırken, Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçiliği Ticaret Müşaviri Mehmet Sefa Saral da etkinliğe katılanlar arasındaydı. Almanya'daki Türk iş insanlarının öncülerinden olan ve bin dokuz yüz seksenli yılların başında Almanya'nın Aachen kentinde ticarete atılan, daha sonraki yıllarda hem Avrupa'da hem de Türkiye'de yatırımlar yaparak şu anda on binden fazla kişiye istihdam sağlayan iş adamı Kemal Şahin, burada yaptığı konuşmada hep birlikte el ele vererek Almanya ve Avrupa ile Türkiye arasındaki köprüleri güçlendireceklerini vurguladı. Almanya'da yüz binin üzerinde Türkiye kökenli girişimci olduğunu hatırlatan Şahin, şunları söyledi: Bizler bu potansiyeli çok iyi değerlendirmeliyiz. DİTİK olarak bu potansiyeli bir araya getirip Türkiye'nin girişimci gücünü artırmak, Almanya ve diğer Avrupa ülkeleriyle başta ekonomi olmak üzere her alanda ilişkileri geliştirmek, gençlere örnek olup onların da atılım yapmalarına katkıda bulunmak istiyoruz. Hem Türkiye'de hem de burada Türkiye kökenli girişimcilerin yatırım yapmalarını desteklemek istiyoruz. Sizlerin burada güçlenmesi demek hem Almanya'nın hem de Türkiye'nin güçlenmesi demektir. Buradaki iş insanlarımızın güçlenmesi, Almanya'daki Türk toplumunun da gücünü artıracaktır. Burada dostlukların artırılması Türkiye'yi ziyaret edecek Almanların sayısını da artıracaktır. Başkonsolos İlker Okan Şanlı da yaptığı konuşmasında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dünyanın neresinde olursa olsun insanlarının yanında olduğunun altını çizdi. Başkonsolos Şanlı, Türk dünyası ne kadar güçlü olursa, Türk diasporası da o kadar güçlü olur. Biz ülkemizin temsilcisi olarak buradaki insanlarımıza daha önceki dönemlerde olduğu bundan sonra da her türlü desteği vermeye hazırız ve bunu sürdüreceğiz. Biz her zaman diyaloğa açığız dedi.